Herkes farklı bir yere işaretledi.
Abiye gidelim.
Volnova'ya gitsek olur mu? Aa, Abbey de bir Abbey.
Ama orada hayatta kalamıyor. Oraları ortaya sokma şimdi.
Ne?
Bu oyunda büyük ihtimal hile görmedim ben ama.
Ben de.
Şunları mahvedelim.
Çünkü Korako'da hile açan yok diyecektim.
Birinci olalım hadi.
Var. Ne?
Çorba parası çıkaralım diyorum.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Atla.
Ben arkaya bu ortada çorba parası çıkardım bu arada.
Atla. Atlayın hadi.
Ben atladım.
Atlaysanıza. Anıl atla.
Ben atladım. Atladık ya.
Şaka şaka.
Ben atlamadım.
<laughs> Hala uçaktasın.
Hayır, ben uçakta değilim.
Tamam.
Uçaktasın oğlum sen.
Yo, değilim.
Biz de uçakta gözüküyorsun.
Anıl uçaktasın bu arada.
Uçakta
Vallahi ben yerdeyim şu an.
Ben de
Gelen var mı?
Aa, adamlar geliyor abi. Evet abi var.
Oo, ha bak. İki kişi geliyor, gelsinler. Üç oldu. Kesin bir takım.
Dört abi ne üçü?
Aa, şimdi geldi. Dört oldu.
Sıçtık.
bir takım geliyor işte.
Sıçtık. Okey.
Aa, düştüm düştüm. Oo, canım yarısı.
Ben nereye gideyim?
Canımın yarısı gitti.
Sıçtık beyler.
Ben aşağıdaki evlerden silah alıp geliyorum. Bekleyin. Ölmeyin ha sakın.
Elmeyiz abi.
Otomatik silah benim temizliğim ya.
Silah bulsun, silah bulan onları rushlamaya gitsin.
Pompalıyla olmaz.
Ölmeyin ha. Aferin Anıl. Vurdun adamı.
Arkamdan adam geliyor. İkinciyi de aldım.
Şey, bizim adam bayıldı.
O hile hile ya. Hile.
Kaldırın.
Hile geliyor hile.
Anam.
Hile bu abi.
İki kişi yanımızdan yok etmiş olduk.
Hile.
Ben cover'dayım, bana gelsenize. Bana beni bıraktı.
Adamı temizliyor. İşaret attım.
İlyas abi bana gelebilirsin.
Geliyorum bir saniye.
Ben
Geliyorum.
Hayır hayır adam peşinden gidiyor.
cover'dayım. Ben, benimle uğraşmıyor.
Bana gel bana, adam gitti gel.
Geliyorum. İkinize de geliyorum. Bekleyin sırayla.
Benim canım daha az ama.
Enes.
Enes seni kurtarır.
Enes.
İlyas abi ben dışarı çıkıyorum.
Tamam. Enes yardıma git.
Buradan çıkıyorum. Anam.
Gel gel içeriye gel.
Altına
Vurdu mu seni?
beni beni bitirdi.
Bu adam
Gösterme.
Adam burada çıktı.
Abi çaktırmadan arkalasana o adamı.
Deneyeceğim. Ayak sesi alıyordur kesin o.
O adamı öldürdünüz mü siz?
Gördünüz mü ya?
Aldım.
Helal. Helal. E tek miydi bu?
Benim Evet.
Kim öldü bizden?
Ay havai fişek buldum.
İşaretçi, işaretçi, işaretçi.
Ayak sesi ha sizsiniz.
Ha bizim üç numara kalkmış. Enes sen, e, Anıl mı öldü?
Ben öldüm.
Evet.
Anıl sen kaç kişi öldürdün? Anıl kaç kişi öldürdün?
İki kişi bayılttım. O tek olması normal. İki kişiyi bayılttım çünkü ben öldürdüm bir de.
Tamam. üç kişi. Bir kişi daha var o zaman.
Oo.
üç ediyor.
Ay. Ana senin loot'un muydu daha demin? Yo.
Ne? Bak sol, benimki solda kapının orada bak. Kapının orada benim lootum.
Loot'ladım. Gördüm.
Ne oldu? Bitti ki ben oyun öldüm. Ne oldu? Bekleyin beni bir dakika.
altı x var abi.
Nerede?
Burada.
Gelin V S atalım biz de isteyelim.
Ben, ben çıkıyorum.
O, o, tamam. Nereye çıkıyorsun? Oynamayacağım mı daha?
Oynamayacağım.
Tamam. Şu oyun bitsin sonra V S atarız. Bitiririz böyle ya. Ama bir kişi daha var diye biliyorum ben.
Ben de aynı şekilde ama. Ben nereye çıktım? Teneke kafalar izliyor musunuz?
Hı?
Teneke kafalar izliyor musunuz?
Yo. Kimse ölmesin ha. Sakın ölmeyin. Devam böyle.
Alanın ortasındayız.
Güzel verdi alanı. Bana M yirmi dört lazım ya.
Sadece
Ay M yirmi dört diyorum. Ee, M dört yüz on altı.
ben de M dört yüz on altı arıyorum abi.
<laughs> Şansa bak. Bu oyunda M dört yüz on altı çok zordu ya. Başka bir tane silah var. U M P'ye benziyor ama. Burada kit var. Alın. Çantamda yer kalmadı.
Ben de çanta bile yokmuş abi.
dört isteyen var mı? dört atıyorum.
Gerek yok. Gidelim.
Tamam.
Soldaki evlere gelsenize. Sol arka.
Yaşar gel, Yaşar bize gel. Bunlara gittik ya. Enes.
Alanın ortası bu evler bu arada abi.
E, alan yine buraya verirse buraya tutarsak tamam bitiririz oyunu.
Keskin nişancı susturucu bulursanız.
Ben bir tane kullanıyorum şu an. Bulursam söylerim sana. Kimse girmemiş bu evlere. Oğlum giremedi bir türlü eve. İki seviye yelek var.
Susturucu buldum.
Buldun mu? Tamam da biz aramıyoruz o zaman.
Evet. Hatta fazladan da var.
Bende var, ben kullanıyorum.
Üç numara işaretledim.
Aynen.
O da da küçük odada.
üç seviye yelek var, gelin.
sekiz x var abi. Burada da üç level var.
Ben al sekizi alırım ben.
Ben alayım ya, bende üç var.
Tamam sen al. üç üç seviye yeleği al istiyorsan. Uzatılmış gören oldu mu? sekiz almaya geliyor mu Yaşar?
Aldım ben.
Aldın.
Ee ne yapalım? Benim canım sıkıldı böyle.
Kimseden ses seda yok. otuz dört kişi kaldı. Biraz adam bırak ya. Aha çıktılar.
Sol.
Hile geldi. Hile geldi abi.
Hile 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 abi hile.
Hemen raporlayın siz.
Aa, daha deminki adam. Daha deminki adam.
Ha, bu bizi ghost diyor kesin ha.
Olabilir.
Nerede ya? Göremedim hala.
Öyle bir arkadaşımız var ya. Abi görmen imkansız zaten, adamdaki hıza bak.
Hop sağda abi sağda. Mavi işaret olması gerekir.
Tamam. Adam oradan nasıl vuruyor beni ya?
Sol kaya. Sol kaya abi.
Aha.
Bak arkamdan. Aa! Daha deminkiyle. Z Z Z Z.
J J. Raporlayın, hepiniz raporlayın. Ha deminki elde öldüren adam geliyor bizi bir daha öldürüyor. Aynı adamı öldürülür müyüz ya?